Utku Bey Alarko sormuş.
Alarko. Çok hikayesi olan ama bu hikayenin karşılığını henüz bilançolarda gösteremeyen şirketlerden biri. Bir dönüşüm içerisinde şirket. Bir enerji şirketinden, enerji şirketi hüviyetinden sıyrılıp böyle çok farklı alanlarda hani geleceği de olan sektörlere bir yatırım telaşında. Ama bugünden yarına o taraftaki katma değerli işlerin geri dönüşünü beklemek çok kolay değil. Piyasada önce bir heyecan yaptı. Bir aldı Alarko'yu bu beklentilerle ama sonra bunun geri dönüşünün rakamsal olarak geri dönüşünün çok kısa vadede gerçekleşemeyeceğini anlayınca bir parça cezalandırmaya başladı. Bilançolarda maalesef zayıf geldi. Ki bugünkü toparlanmada da böyle yani geride kalan hisselerden biriydi ve maalesef ki yine 200 günlük ortalamasının altında. Burada çok net görülüyor Seda, görüyorsun. Geliyor, deniyor, geçiyor, geçemiyor. Deniyor, geçemiyor, deniyor, geçemiyor 200 günlük ortalamasını. Aynı şeyi burada da söyleyeceğim. 200 günlük ortalama aşılmadığı sürece benim orta vadeli radarıma girmeyecek hisselerden. Elinde olanlar 200 günlük ortalamayı yine yakinen takip etsinler. Şu an için böyle 107-108 seviyelerinde. Oraya yanaştıkça bir parça sat al denenebilir. Belki orada satıp kalıcı şekilde kırdıktan sonra oyuna dahil olmak üzere farklı yerlerde alternatif arayabilirler. Yani 200 günlük ortalamaya kadar bile gücü nasıl bulacak şu an ondan bile açıkçası emin değilim. Ama en azından elinde olanlar 200 günlük ortalamaya yanaştığı yerde bir daha bir pozisyonlarını gözden geçirsinler diyebilirim.